Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir kapışma ligimizin benim kanalımdaki otuz birinci haftanın son maçına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Emcan.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bir on beş bin like şaplak sizden, on beş bin like da fırtına gücünden bekliyorum.
on beş bin like'da fırtına gücünden en az otuz bin like bekliyoruz.
Yardırın like'ları ve yorumlara skor tahminlerinizi yazın. Emrecan'ın arkadaşlar üç maçlık bir galibiyet serisi oldu. O, o yüzden bugün günlerden rüya takım.
Alert, alert mi?
Karşısına kan karşısına arkadaşlar bombar, bombacılarla çıkıyorum.
Alert mi?
Karşısına makinalarla çıkıyorum. Boom dedi, puan durumunu gördünüz yeterince. Fark on bir. Bugün yeni bir inşallah tekrar on dört yapacağız. Emrecan yenerse sekiz puana inecek.
Oo, en sevdiğim rakam.
Şimdi boom dedik. Oyun ekranımız geldi. Arkadaşlar görüyorsunuz, rüya takımı özlediniz mi? Yazın yorumlara be. messi, beckham, Cambiasso, Sanchez, Vanda, Adriano, Ronaldo yıkılıyor rüya takım.
Hiç özlemedim. Ben hiç özlemedim.
Şimdi ve Emrecan takımında görüyorsunuz arkadaşlar Harry Kane, Griezmann, Coutinho, hani bir iki değişiklikler yapmış.
Ronaldo'dan Ronaldo'yu oynatmayacağım artık ya. Çünkü oynayamıyor.
Ee, Rob Roberto Carlos çıkartmış, Guti çıkartmış.
Roberto Carlos'u aldım. Guti'yi aldım.
Bu arada arkadaşlar bu videoyu biz çarşamba günü çekiyoruz. Dün top açılımı geldi. Orada güzel birilerini çıkarttıysam ondan yoktur sağda. Belki Vieira falan geldiyse bilmiyorum. Şimdi haydin bakalım maça.
Oha gelmez lan.
Ve gençler mü müthiş mücadele başlıyor. Şaplak yuvamızdayız. Şampiyonların stadındayız. Galibiyetlerin stadındayız. Kardeş, üç maçlık galibiyet serim varmış. Son bölüm canavarlarını getirdim. Hadi bakalım. Arkadaşlar Dombra'yla yargı mod on diyoruz. Selamun aleyküm. Oha. Şimdi Messi verdi pasını Ronaldo. Gönder oğlum. Oo, orada bir ayak kırma gördüm. Sarı kartla bir başlayalım şu maça. Ronaldo'ma da böyle terbiyesizlik yapmazsın be. Ver mi sarı? Ve haydi bakalım. Cambiasso alırsın. Vay be, özledim Cambiasso'yu ya. Pasımızı verdik. David Beckham. O da bıraktı gençler.
Aha. Harry.
Geçmedi. Alırız onu.
Harry Kane ya. Guti.
Beckham Guti. Vay be.
Verdi.
İki eski efsane.
Ah be.
Şimdi Cambiasso bıraktı arkadaşlar. Adriano'ya gelmedi.
Çok güzelsiniz oğlum. Harry Kane. Şimdi verdi Griezmann'a. Griezmann. Kaleye. Griezmann. Ma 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 ma. Ma tın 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 tın.
Vay arkadaş ya.
Ne? sıfır altı. Ankara Allianz Arena dakika altıda Ankara'da gol atarız.
Nasıl yedik o golü ya? Adam sırtı dönük vuruyor baba ya. Baklı adam.
Benim videomda morali bozuktu, ona dua et.
Haydi beyler. Şimdi pasımızı verdik. David Beckham. O da bıraktı aradan. Geçmedi. Cambiasso alırsın. Cambiasso aldı. Haydi Messi. Yürü Ronaldo. Aha aldım. Verdik pasımızı ama geçmedi. Emrecan defansı bir gününde.
Ama biz o defansı yormasını biliriz.
Tabii tabii.
Haydi beyler. David Beckham şimdi çekti topu. Verdi pasını Adriano. Yürü kral, durma kral, bastır kral. Yap ortanı.
Ya Baresi'yi sen öyle küçümseme.
Messi'ye gelmedi orada. İndir Sanchez. Çok güzel.
O kafaya bak.
Henderson ne yaparsın? Ver oğlum pasını. Cambiasso. O da bıraktı Messi. Messi'den Ronaldo. Ronaldo da oynadı. Adriano!
Muslera be.
Niye sekti top havaya ya? Güzelce vursa goldü.
Bu arada Muslera sakatlandı. Geçmiş olsunuz, alırız yorumlarda.
Evet gençler, pasımızı veriyoruz. Şöyle bıraktık. Şimdi bir topu çekeceğim içeriye. Hadi. Hocam faul. Ya geçmiştim onu ya. Cambiasso senin oğlum.
Guti. Heh.
Evet Roberto Carlos. Roberto. Roberto. Roberto verdi pasını arkadaşlar. Messi. O da bıraktı Beckham.
Alırım. Veririm. Harry Kane. Veririm. Griezmann. Aşağı.
Hiçbir şey yok hocam.
Sinirleniyorum ama.
Hiçbir şey yok.
Sana buradan Roberto Carlos'u gol atayım mı?
Dene. Senin biliyorsun belli olmuyor, giriyor bazen.
Süre bitti.
Süren doldu oğlum, vurman lazım. Evet gençler, şut geldi Iniesta.
Abi bir şey diyeyim mi?
Casillas.
Muslera seksen altı vuruyordu oradan.
<laughs> Vursaydın.
Ha sonra bana kız değil mi?
Beckham, Cambiasso, pasımızı verdik. Messi, Adriano. Haydi Adriano. Çıkamadı oradan. Messi de geçemedi. Cambiasso. Ver oğlum pasını. Top hep bizde. Yine bir tane Griezmann golü yedik. Ama atacağız. Şimdi gördüm.
Top izle diyor ya. İstatistiklere baktırma bana şimdi. Bakayım mı?
Hayır ya, durdurma maçı.
E o zaman.
Tamam, top hep sende.
Tamam.
Evet gençler, pasımızı verdik. Hadi Ronaldo. İşte bu. Haydi Adriano. Yürü oğlum.
Oh son anda kaydı.
<gasps>
Allah! Nasıl geliyor Messi yok.
Sıkıştırın onu. Evet gençler.
Anderson.
Hocam faul.
Hiçbir şey yok ya.
Bak o adam çıldırıyor orada adam. Ve gençler pasımızı verdik. Şimdi Ronaldo bıraktı. Messi, Adriano bas topun üzerine. Oyna oğlum. Messi.
Van Dijk çok güzel.
Senin defans bugün hayvan gibi oynuyor.
Bugün defans benim iyi ya.
Rüya takımı gördüler mi ciddiye alıyorlar. Şimdi gördüm. Oha, oha, oha. Adriano'nun yüzüne de şut çekmezsin. Adama yapmadığınız kalmadı.
Oh Guti. Verdi şimdi. Griezmann.
Çok güzel Roberto Carlos. Haydi aslanım. Durma aslanım. Ver pasını. Messi, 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 Messi ve... Ne oldu topa?
Yoruldu abi ondan. Yoruldu ondan.
Ya ne alaka ya? Tertemiz goldü o.
Abi çok hızlı koşunca yoruluyor. Sen bana dedin.
Püf.
Topun birdenbire yön değiştirmesi de çok garip. Hadi Cambiasso. İndiremedik. Bir daha al oğlum, adamsın Cambiasso ya. Hastayız sana reis. Aa! Karnımı deldi adam. Haydi beyler. Şimdi pas geldi arkadaşlar. Bizde o.
Coutinho öyle kaçma mı olur ya?
Akın diyorum. Ve ronaldo. ronaldo da gördü.
Çok riskli atak.
Adriano. Bıraktı şimdi. Bir daha gördük. Adriano. Haydi Adriano. Durma Adriano. Yürü Adriano. Bas oğlum topun üzerine. Ver pasını. Beckham sen de oyna. Messi.
Ya Muslera şu golleri deneme ya.
Hayır, ortadan vurursan hayatta girmiyor. Kenardan vurman lazım.
Oha Sanchez.
Sanchez acayip ya. Şimdi bıraktık arkadaşlar.
Sanchez'im benim biricik sevgilim.
Adriano oynadı.
Söyle senden başka kimim var benim?
Aldım onu. Lan almıştım be.
Seninle ağlarım, seninle gülerim. Söyle senden başka kimim var benim?
Şimdi pasımızı verdik. İlk yarı bitmeden atmam lazım. Bu maçın hakkı asla bu değil gençler. Adriano bıraktı. Ronaldo. Şimdi Ronaldo da. O da gördü kanadı. Henderson ne yaparsın? Henderson ne yaparsın? Yaptı ortayı. Kimsecikler yok. Haydi Cambiasso.
Çok güzel. İlk yarı bitmeden bir gol daha atarsak rahatlama challenge'ımızı yaparız. Harry Kane verdi şimdi orada Griezmann'a. Griezmann arkaya doğru kaçamaz. Roberto Carlos tuttu.
Kaç dakika? Artı bir mi?
Bir.
Hocam en az üç.
Abartma ya.
İndirdik.
Çıkar.
Ama çıkar o ya.
Son atak bize sayın seyirciler. Cafu Griezmann'a doğru uzak bir top gönderiyor şu anda. Griezmann'a top geldi. Griezmann topu indirdi şu anda. Harry Kane Griezmann'a tekrardan ver.
Evet gönder oğlum. Haydi Adriano. İndir aslanım. Roberto.
Coutinho mükemmel geliyoruz. Hadi beyler. Hadi Coutinho.
Selamünaleyküm.
Ya ama orta açsak. Hadi.
Şimdi pasımızı verdik arkadaşlar. Gördüm. Haydi Ronaldo. Kontra. Ronaldo. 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 Yap ortanı. Vur Beckham. Ya kalecinin üzerine de vurmazsın yamuk kafa. Allah Allah. Koca kale gitti Muslera'nın üstüne vurdu ya. Bu kadar armut olunur. Hocam faul var.
Oha sen yaptın.
Öldüm lan öldüm.
Sen yaptın la.
Faul yaptın, Messi oradan bir daha savaştı. otuz altı metre. Evet gençler pasımızı verdik. Adriano. Geçmedi. Alırım onu.
Oy.
Bacağımın arasından geçti lan top.
Çok güzel. Griezmann ver aşağı. Guti geliyoruz şu anda. Güzel bir fırsat bulduk. Guti pasını verdi. Harry Kane.
Harry Kane.
Boş kalede goldan gelip gol yedim ya.
Abi harbi sen oynadın, ben, ben kazandım, bir şey demiyorum. Hak etmedim. Ama yapacak bir şey yok, futbol bu.
Nasıl geçti orada? Van Dijk'ın ayağının arkasından.
Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar hak etmediğim bir maçı kazanıyorum şu anda, biliyorum. Yapacak bir şey yok.
Hadi beyler hadi. Daha kazanmadın ki, kim kazandın dedi. Ve gençler şimdi upuzun gönderiyoruz. Haydi beyler. İndir Adriano. Alırız onu. Bizde kalır. David Beckham verdi pasını. Kevin De Bruyne alamadı. Yok aga, bizimkiler bugün gününde değil ya.
Lewandowski arkaya çeker. Lewandowski Griezmann'a verdi. Senin Sanchez bugün gününde ama.
Yo, aşağı bakıyor lan.
Vallahi Sanchez çok iyi.
Benim stoperlerim iyi olsa bir tane bile atamazdın gününde olsa. Şimdi gençler pasımızı...
Oh!
Oh. Hadi bizim o.
Lan sana başlık çıkarıyordum lan.
Niye? Kaleci vurmadı ki.
Ha, kaleci vurmadı mı?
Yo.
Ben niye onu kaleci olarak gördüm?
<laughs> Allah Allah. Yok oğlum, kaleci vurmadı. Şimdi pasımızı verdik. Bir daha görüyoruz ve Adriano geliyor. Adriano geliyor.
Hadi Muslera. İşte bu ya. İşte bu ya. Ah.
Ya ama vallahi yeter hocam ya Konami. Veriyorsun da veriyorsun Konami ya. Gördüm. Vay artık. Oh, elim kanadı.
Ve hat-trick.
Yok ya, veriyor da veriyor ya full.
Hat-trick. Harry Kane, Harry Kane hat-trick baba.
Arkadaşlar Konami verirse hiçbir şey yapamıyorsun. Bakın oynuyorum oynuyorum bastırıyorum. Top adamın önüne düşüyor bir hatadan ve gol.
Ölü yaprak ha. Biraz.
üç tane kontra, üç tane böyle şey hatalı gol.
Üç tane atal değil de.
Bak yine hatayı yapıyoruz, gol yiyoruz. Görüyorsunuz hiç
Bir de Lebo atsın. Oh.
yapabileceğimiz hiçbir şey yok gençler.
Yapacak bir şey yok abi. Fırtına gücü bu işte.
Haydi beyler. Oha, çarpma artık. Yetti oyun la. Çarpma la. Allah Allah. Evet gençler, orta geldi. Cambiasso bak yine çarpıyor marpıyor.
Ya iki direkt de olmaz ya.
Hayır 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 hayır. Haydi beyler. Gençler dikiyoruz şimdi upuzun. Dakikalar yetmiş. İndir oğlum. Kevin De Bruyne. Oha. Cambiasso bıraktık.
Sen buradan bu maçı çevir ne istersen.
Kevin De Bruyne oynadı. Vur Adriano. Yok ya, bugün girmiyor.
Buradan bu maçı çevir ne istersen.
Ve gençler şimdi upuzun bir orta geldi. Haydi Casillas uyuma oğlum. Kante dokunsana aslanım. Niye bugün ölü gibisiniz la? Kante pasını verdi ama Kevin De Bruyne. Bırakıyoruz şimdi. Griezmann.
Ya Griezmann gel buraya.
Hadi oğlum yeni girdin. Yeni girdin, o sana hayatta yetişemez.
Veriyoruz pasımızı. Hocam penaltı. Yavaş lan yavaş. Kim vuruyor? Kevin De Bruyne. Kimle vuralım? Canımızın istediği Beckham vursun. Gençler be. Kim vuruyor ve gol. Kardeş öyle zıpladığın köşeden çıkarırız topu. Evet gençler üç bir oldu. David Beckham. Şuna bak be, çüş. Adamın ayağına da öyle basmazsın orada. Bizde o.
Faul.
Hocam ne yapmışım?
İzle. Cafu artı beş verdi hakem. Lewandowski'ye doğru uzatıyor.
İndir Pavard.
Lewandowski orta.
Kevin De Bruyne. Pasımızı verdik. Lorke'ye gelmedi. Şimdi ayağa koyduk. Bırakıyoruz. Beckham. O da oynadı aradan. Griezmann. Dokun lan. Yok arkadaşlar. Bugün vermeyecek ya. Yok. Dört dörtlük pas attım. Dört dörtlük. Çok da basmadım. Her zamanki attığım efsane pes pasları. Bak böyle işte.
Griezmann'la şöyle gol atıyor. Aa.
Bu orada ters ayağıyla vurdu armut gibi.
Yo. Be üçün biri.
Ve maç bitiyor arkadaşlar. Ben böyle.
Aa, Harry Kane hat-trick atmamış. Griezmann atmış ilk golü.
İlk golü Griezmann attı altıda. Yine baklı vuruşuyla. Gençler mağlubiyetimizi alıyoruz.
Şimdi bingo.
Bingomuza geçiyoruz. Haydi bakalım. Ve gençler takımımı karıştırdım. Evet Emrecan, tek hamle nereye diyorsun?
Abi Guti'nin şerefine sol orta saha.
Emin misin?
Hayır. Ya sağ ya sol diyeceğim de. Sağ mı? Sol ya.
Arkadaşlar Henderson siliniyor. Üzdü mü? Çok da üzmedi. Roberto Carlos'lar, Cambiasso'lar.
Sağda kim vardı? Sağ orta sahada kim vardı?
Sağda da Casillas vardı, onu da silerdim. Öylesine oynattığım bir kaleci. Gençler Henderson'ı siliyoruz. Elveda Henderson diyoruz ve puan farkı on birdi sekize indi.
Bye. sekiz.
Oo, hadi bakalım. Gençler fark sekiz ama her şey bizim elimizde halen görüyorsunuz. Bomba gibi yardırıyoruz. Süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyoruz. Buraya koyduğum videoları izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.